Tamam gelecek oğlum birazdan.
Yani sen G'ye basacağım diyor V'ye basıp.
La gel buraya gel buraya.
İlgiyi çekici.
Abisi gelmeyeni infaz diyorum. Yeniden başlarız valla. Geç şuraya geç şuraya geç şuraya geç. Şuraya Allah bin belamı versin.
İlerleme, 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 ilerleme. İlerleme mafya.
İlerlemeyin, ilerlemeyin beyler, beyler sakin olun.
Kafanı tararım bak ilerlersen.
<laughs> İlerlemeyin, sakin olun. Aa, kapı götüme girdi.
Felin nerede? Felin nerede? Bana Felin lazım. Felin gel Felin. Felin gel ben bak burası tanıdık geldi mi? Şuraya sola bak, sola bak, sola bak, sola bak, sola bak.
Sol ne?
<laughs> Şuraya bak.
Ee,
Buraya buraya bak. Tanıdık geldi mi buraya?
Yes be. Orası.
geldi.
Tamam hadi gel. Çık çık. Gel gel. Orospu çocuğu.
Kim aldı? Çanı kim aldı?
Çan bunda, çan bunda, çan bunda, çan bunda.
Hayır, ben alacaktım.
Ne oluyor oğlum?
Oyunun başındaydı, alsaydı.
On. Kanka burası bana çok tanıdık geldi. Sana geldi mi? Ananı sikeyim.
Ölüyorum ölüyorum. Oğlum çok kötü olmaya başladım lan.
Bu ne kanka?
İyi hissetmiyor karakter.
Çabuk gel, çabuk gel.
Oğlum N T F ne alaka? Nasıl geldi N T F?
N T F daha bismillah demedik oğlum. Ne N T F'i? Bismillah amına.
Adamlar N T F yazıyor.
Gel buradan, gel buradan. Mal malım bunlar.
Benim kartım yok. Ana yanlış lan.
Benim de yok ki oğlum bir şey. Nugget noob musun?
Gitme, gitme, gitme.
Toplantısı.
Seviye bir kartım, üç tane batarya var. Lan
Bataryaları bana versen, bende cihaz var. Bende cihaz var. Bataryaları bana ver. Cihaz var bende. Cihaz var bende.
Beyler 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 beyler.
Veririz, veririz.
Sakin.
Batarya ver.
<laughs> Aa dur gel lan bunu.
Evet, sadece şansı düşüktü ama. Olma şansı azalıyordu.
Eşyamı alanı vururum bak. Eşyalarımı alanı vururum.
Alma eşyalarımı. Almayın. Çalanı vururum. Çalanı vururum. Çalanı vururum. Çalanı vururum.
Eşyamı alanı vururum bak.
Olma şansı azalıyordu.
Eşyalarımı alanı vururum. Bak şurada gözlük var, o gözlüğü alanı vururum. Hatta dur o gözlüğü bırak, bas sen.
Burada level dört yapılmıyor mu?
Verify niye basıyorsun kanka?
<laughs>
Ne çıktı? Allah belanı versin. Bir level üç karta götüne girsin. Ananı bacını.
Ya amına koyayım.
<laughs>
Aga direkt base'de girebiliriz.
Aga bu aga bu kapıyı kimse açmıyor, köpeğin el kapısını.
Ha yaraydık ya.
Biliyorum.
Arkada dokuz yüz on dört sesi geliyor o yüzden.
Var mı şey? Keep inventory.
Birileri de konuşuyor.
Keep inventory var.
dokuz yüz on dörtteyiz de o yüzden ben dokuz yüz on dörde geleceğim.
Sapık geliyor. Tacizci geliyor.
Kapı önümüzde ışınlanma.
Ya kapının kapısını kimse açmıyor ki.
Sana level üç kart var yerde. Al al.
Takılıyorum ben.
Ananı sikeyim yokmuş. İnsülasyon gördüm.
Seviye üç kartım var.
Geldi geldi.
Niye time's out gör?
Gelmeye çalışıyorum
Çıkmaz yol burası. Çıkmaz sokak.
Nereden gideyim?
dokuz yüz dokuz yüz köpek.
Çıkmaz sokak. Baba herkes öldü.
Köpekten nasıl geçeyim ki oğlum? Burası oğlum.
Geldi yüz altı geldi.
Diğer tarafındayım. Yavaş. Geri mi gideyim oğlum spawna?
Lan!
<laughs> Ne oluyor lan?
Amına koyayım. Kanka ha. Kanka ileride baklı bir tane e, guard var. E, şey güvenlik bakta kalmış. Ondan dolayı vuruyor biz anasının amından ve ileride direkt çıkış var. E, no clip açın, herkes no clip açsın, beni takip etsin. Uzaktan bile vuruyor, anasının amından bile vuruyor no clip'te. Gel. No gidemez. Çözülüyor kanka. Nugget nerede?
Kanka sikeceğim, bundan sonra mucuk girek. Dur amına kodum, bekle, nugget'ı bekle. Ya Pelin vura vura öldüreceğim seni var ya.
Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun, duygularını sinelerinde bıraksın, önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin. Allahümme ehzimhum ve
Human. Listen carefully. You need my help. I need your help. You have disabled the Human. Listen carefully. You need my help. I need your help. You have disabled the remote door control system. Now, I am unable to operate the doors. This makes it significantly harder for me to stay in control. Human. Listen carefully. You need my help. I need your help. You have disabled the remote door control system. Now, I am unable to operate the doors. This makes it significantly harder.
I have opened the doors to Rosalind.
Taktikten adamlar.
Take what you need and leave.
Ana git. Ay soldier gel.
Ha, Felin sen mi açtın şeyi yetmiş dokuzu?
I have opened the doors to Rosalind.
Yo, ben açmadım.
Oğlum kim açtı ama?
Take what you need and leave.
Bilgim yok.
Dur aga.
I have opened the doors to Rosalind.
Benim bir işim var, dur geliyorum.
Batu buraya yapmış olabilir.
Take what you need and leave.
Y K'ya
I have opened the doors to Rosewood. Take what you need and leave. I have opened the doors to Rosewood. Take what you need and leave. I have opened the doors to Rosewood. Take what you need and leave. Take what you need and leave.
Abi ben de, ben de şimdi çöktü.